Selamlar millet, nasılsınız? İyisinizdir umarım. North 2'nin gelişim rehber bölümüne hepiniz hoş geldiniz beyler.
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her.
Abi şimdi oyunumuza girişimizi tekrardan yaptık. Ana çarımla, yani tanıtım çektiğim çarla birlikte oyunuma giriş sağladım. <laughs> Sadece level'ını düşürdüm, tarafsız şekle getirdim. R15 kaldı sadece. Onun dışında da ekstrem herhangi bir şey yok. Şöyle bir uzaktan dövüş kısmını seçeceğim. G skill'lerle başlıyoruz zaten oyuna bildiğiniz gibi. Ekstra olarak Battle Pass falan bunların hepsine değineceğim. Üstümde başımda neler var neler yok bir onları göz atayım. Şu arkadaşı bir takalım. Normal bir ana başlangıç gibi düşünebilirsiniz. Ekstra bu arkadaşımız da okey. Farklı bir şey var mı diye bir göz atacağım. Hayır, yok. Zaten simyamız vesairemiz hiçbir şeyimiz yoktu. Sadece R15. Buradan gelecek hasarı lütfen oyuna başlangıç hasarı gibi algılamayın beyler. Onun dışında hemen sizlere ufak bir çekilişten bahsedeceğim. Bu videoya özel 2x Battle Pass çekilişimiz yine mevcut. Yapmanız gerekenler discord.gg/skyman adresine gidip hem duyuruları hem de çekiliş kanalını takip etmek olsun beyler. YouTube üzerinden de bir beğeni, bir yorum, bir de abonelik istiyorum. Bir de ufak bir çekilişe katılım şartımız daha var. Oyuna giriş yaparken, oyuna kayıt olurken bizi nereden bulduğunuz kısmından Skyman'ı seçerek çekilişlere katılım sağlayabilirsiniz ve büyük destek vermiş olursunuz beyler. Onun dışında hemen hızlıdan başlayalım istiyorum abi. Şöyle bir gidelim, net şu andaki hasarım kaç, ne noktalara geldi vesaire onlara bir bakalım istiyorum abi. Şöyle bir Cadılar Bayramı 5x'le ilerleyelim. Zaten detaylı tanıtım videosunda göstermiştim ama gelişim rehberinde de neler yapmamız gerekiyor onlara bakacağız. Tabii ki şu anda tek atıyorum, fazla fazla vuruyorum ama bu R15'ten gelen kısmı olduğu için beyler. Oyuna girişte sizlere hemen söyleyeceğim ufak bir şey var. Şu iki arkadaşı kesinlikle hem tanıtımda da söylemiştim, burada da söylüyorum. Bu arkadaşı almayı unutmuyorsunuz beyler. Hem hızlı level hem de hızlıdan derece kasacaksınız. Çünkü şurada gördüğünüz gibi zindanların hepsinde derece kısmı gözüküyordur. Şöyle birinci zindan için 5 milyon, ikinci zindan için 5K, çok özür dilerim. Ufak bir kasıntı oldu. Hemen hızlıdan geldim. Şöyle bir 5K, ikinci için 15K, üçüncü için 50K, dördüncü için 300K falan gerekiyor. O yüzden bunlar bizim için önemli olacak beyler. Zaten HP'lerini vesairelerin hepsini göstermiştim sizlere. Bunlarla ilgili herhangi bir şey yapmayacağım. Sadece şöyle uzaktan bir yapayım. Laptop olduğum için belki bir tık kasıntı yapabilir. Sizler için hızlıdan gelişimi de çekmek istiyorum çünkü. Şöyle bir üzerimize bu arkadaştan birazcık alalım. Şöyle bir aldığımızda üzerimde kaç tane var abi? Baya baya var. Ben bunu şöyle bir 500K ayıracağım. 500K ile neler yapabiliriz? Bir onları göstereceğiz abi size şimdi. Bunun içeriğinde neler var neler yok hemen hızlıdan bir bakalım. Alt sağ tık yaptığımızda içeriğin sandığı gözüküyor zaten. Ünvan geliştirmeden tut madalyon yükseltmesine kadar, kostüm yükseltme nesnesine kadar Hepsi mevcut. Şuraya gördüğünüz gibi mesela bir tane atalım. Şöyle hem gayalardan hem simya parşömeninden, ruh taşlarından, yükseltmelerden istiyor abi. Bunların <laughs> artı basması gerçekten önemli. Bunları da atlamayın abi. Bunlar da size güzel şeyler verecek. Her map'e göre simya sistemi var abi. Şöyle simya sisteminden ufak da bir bahsedeyim. Simyacıya geldiğimde çok fazla bir simya göreceksiniz. Örnek veriyorum şöyle efsanevilerin mükemmeline kadar alabiliyorsunuz birinci map'te. Bir sonraki map için mitsilere geçiyor. Zombiden işte kadime kadar hepsi böyle böyle artı arta gidiyor. Bir map öncesinde farklı bir simya alamıyorsunuz beyler. Onun da bilgisini vereyim. Simya set bonusu var. P2 set bonusu var. Hatta bütün skill'lerde set bonusu var. Bunu da geçmeyeyim. Hemen yani skillinizi G'den P'ye atmanızı öneriyorum sizlere. Onun dışında ufak tefek hemen şeylerden bahsetmiştim sizlere. Onu tekrardan bir dile getireyim istiyorum. Premium satıcı kısmında şöyle gördüğünüz gibi anahtarı falan bir boş verin. Anahtarla ilgili zaten tanıtım videosunda bazı şeylerden bahsettim. Oraya da bir gidip göz atabilirsiniz abi. Genel olarak sizlere hızlı hasar ilk saatlerden neler yapılır ve nasıl hızlanılabilir şeklinde bunlara bahsedeceğim. Ve bu oyuna özel zaten bu 28'inde Ramazan'a özel daha doğrusu diyeyim. 2 client sınırı getirmişler. 2 client'ten de drop alabileceksiniz beyler. Onun da bilgisini vereyim. Ben 4 hesap buraya başlayacağım. 2 hesapta 1.99'a başlayacağım. İkisinde de seri videosu çekeceğim beyler. Onun da bilgisini vereyim sizlere. İlk etapta yapacağımız şeyler simya. Onun dışında hemen hızlıdan bir skill set bonusu. Daha sonrasında artık birinci map ile ilgili tüm artı basmalarımızı yapıp zaten 10'a 11'e kadar veya 19'a kadar tam hatırlamıyorum. Onlara da bakarız birazdan. Şöyle üzerine açtıktan sonra. Onun dışında bir daha boss kesmeye başladığınızda bossları hızlı hızlı kesmeye başlayın ki bu arkadaşların permaları sizleri çok öne atacak. 60'ar tane istiyor. Bir sonraki map'ten yani bir sonraki bosslardan artık ikincilere geçtiğinde permalarda hem oranlar artıyor hem de birinci kestiğiniz Blue sıfırdır bilmem ne onlardan istiyor beyler. Bilginiz olsun. Bunları kesinlikle es geçmeden yapın istiyorum. Ekstra olarak şöyle bir 500k açtığımızda bakalım şöyle bir üzerimizde biz bunlardan açmış mıydık? Açmışız. Şöyle neredeydi dostum? Sil sat penceresi. Şu arkadaşları bir hızlıdan silip satalım abi. Şöyle bir sildik sattık. Gerçi bunlardan var, çok da önemli değil. Şöyle 500k'yı açtığımda birer tane hepsinden atıyor beyler. Şöyle gördüğünüz gibi RNG sistemi yok. Yani ne kasıyorsanız onu elde ediyorsunuz. İçerisinin ikili atıyorsa 2x'ini elde ediyorsunuz. 1x atıyorsa aynı şekilde kastığınız sandığı elde ediyorsunuz beyler. Bilginiz olsun o konuda da. Şimdi bizim direkt 500k sandık kastıktan sonraki olayımız neydi? Hemen bir simya. Şöyle bir set bonusu almak için normal simyalar zaten 500k kasmanıza gerek yok. Yaklaşık bir 10k sandıkta falan efsanevi simya seti giyebileceksiniz beyler. Bilginiz olsun. Şöyle bu arkadaşın neredeydi o? Şuraya geldik. Şöyle güçlü, metinli, saldırı değerli <laughs> Tüm simyaların farklı farklı değil de aynı çeşit verdiğini görebiliyorsunuz zaten. Metin canavar. Burada Berserker ve 100 STR gelmiş. 2x metin gelmiş mesela. Hepsini açtığımda zaten şöyle bonusu aldım. Az ileriye gidip 21'lerde falan vuruyorduk. Ya bunlar çok fazla ilk etapta sizlere artı koymuyor ama tabii ki 5x'e hızlı hızlı tek atmanız 25x'e hızlı hızlı geçmenizi sağlayacak beyler. Onun da bilgisini vereyim. Yani ben 1x'e 5x'e tek attım. Hemen hızlıdan 25x'e geçebilir miyim diye bir sistem yok. 5x'te 5T HP varken 25x'te 30T HP var. 6 katı yani. Onun bilgisini vereyim. En azından başlangıçta hızlıdan yapıp 25x'e koşmanızı, rushlamanızı tavsiye edeceğim çünkü size. Şimdi hızlıdan şöyle üzerimize bir baktığımızda zaten dediğim gibi skill set bonusunu yaptın, simya setini aldın vesairesini. Daha sonra yapacağın şeyler arasında ya derece map'i var. Artık şöyle bir bakalım kaçtan kaça çıkmış hasarımız. 32'lere çıkmış, 10T falan oynatmış abi. Ya derece map'i var. Çünkü hızlı hızlı mutanta veya Nemesis'e vesairesine giremeyeceksin. Dereceni kasarsan şöyle toplu sistem penceresinde ne vardı abi bizim? Şampiyon ünvan değildi. Sıralama sistemi miydi? Çok özür diliyorum. Derece sistemi var. Şöyle geldiğinizde hepsi farklı farklı oranlar verecek size. Örnek veriyorum 1 milyondan artık 1 milyondan değil de şöyle 5 milyondan mıydı? Tabii 5'ten kaça atıyordu? Her neyse şöyle bir 1T'ye baktığımızda verdiği oranlar şunlar. 1 milyona geçtiğiniz, pardon 1 milyon değil. Şöyle hatta gelelim. Çok uzağa gitmişiz. 5 milyon yaptığınızda 9'ar bin oran alıp 60 ortalama alıyorsun. Şöyle gördüğünüzde 7,5 milyona 10'ar K daha ekleniyor. Yani bu derece sistemi bizler için, hasar için çok çok önemli bir sistem beyler. O yüzden derece map'ine gidebilirsin ama etkinlikleri kaçırmayacaksın abi. Etkinliklerin haricinde kasmak istiyorsan da kesinlikle eldiven setiyle kasacaksın. 2, 3, 4 göstermiştim zaten. Şöyle toplu sistem penceresinde miydi? F7 kısmında mıydı? F6'da mıydı? F8'de miydi? Şöyle okey geldik. Şöyle bir baktığımda neredeydi dostum bunlar? Şurada. Tecrübe yüzüğü ve eldiven sistemi burada. Tecrübe yüzüğünü 1000 level'a kadar zaten 2, 3, 4 ile kasabileceksin. Artık V2'leri, V3'leri, V4'leri falan gelecek beyler. Etap etap anlatıyorum ki daha sonradan işte bu güncelleme geldi, ben elimdekileri kullandım kıl tüy yapmayın abi. Geride kalmanızı istemiyorum çünkü. Şöyle derece eldivenine geldiğimde buraya 2, 3, 4 takıyorsun ve belirli dereceye kadar bu arkadaşlarla kasabiliyorsun. Yani burada da takabilirsin ama derece map'inde ve derece etkinliğinde ikisini bir araya getirdiğinde çok hızlı milyonlar falan kasabiliyorsun yani. O yüzden bunları kaçırmayacaksınız abi. Onun bilgisini vereyim size. Ekstra olarak bahsetmiştim. Battle Pass sistemi var. Battle Pass'te de şöyle sizlere göstereyim. Bu arkadaşları almak için can atabilirsiniz. Ateş yüzü V2, buz yüzü V2. Zaten pazar kurdan biz aldık. <laughs> Metin ve boss kestikçe bunları da artacak. Premium ücretli BP yani bizim dağıttığımız. Hemen şu premium BP'yi şuraya bir aktive edeyim, hemen geleyim. Şimdi üzerime beyler <clears throat> şöyle bir tane Battle Pass değil 10 tane almışım yanlışlıkla ama bir tanesini hemen hızlıdan bir aktive edelim. Şöyle sanırım bu tarafa gelince aktive ediyorduk. Gördüğünüz gibi abi burada bağırma görevleri yine başlıyor ama bunda mesela 1000 tane istiyorken 200'er canavar metin veriyorken burada 3000 tane isteyip binerli veriyor beyler. Ya arasında 100 metin canavar, pardon 400 metin canavar oynuyor ve saldırı değeri başlıyor falan.
Burada keseceğiniz Cadılar Bayramı'ndan 100 saldırı değeri, 200 metin, 200 canavar alırken 1000 tane istiyorken burada şöyle 5000 tane istiyor ve verdiği oranlar gördüğünüz gibi belli. <clears throat> Kesinlikle hem çekilişi hem de başlayacak olan arkadaşlar bir Battle Pass çekerse, yani zevk işi bu, biliyorsunuz ki oynadığınız oyunun bu adamlar neden bu kadar işte oyuna pay to win tarzında çalışıyor diye konuşacak olursanız konuşmayın abi, bu zevk işidir. Yatıracak olan arkadaşlar kesinlikle keyif almak için bunu yatırmalı. Sonuç olarak oyun oynuyorsunuz ve uzun da sürüyor North, biliyorsunuz ki beyler. O yüzden bunun açıklamasını tane tane size yapmış olayım böyle. Ekstra olarak dediğim gibi oyunda detaylı tanıtımda da bahsettiğim gibi bir şey daha var. Şöyle neredeydi o? F7, F8, F9. Geldiğimde bizim burada <clears throat> Alaaddin sistemlerimiz var. Bunu ne yazık ki sizlere şu anda gösteremeyeceğim. Hem zamanım dar. Sizlere hızlı hızlı bu detaylı tanıtım da rehberi de atmak istiyorum. Ama seri videolarında zaten buna odak yapacağım beyler. <clears throat> Bilginiz olsun. Onun dışında burada zaten bununla daha fazla vuruyorduk. Biliyorsunuz ki şöyle bir bakalım. Yani 9T'ye falan düşürdü. Bu arkadaşımızı yapmak için çok çaba sarf edeceğiz. Geçen sezonda ben bunların hepsini yapmıştım. Verdiği hasarlar, yani artık belirli noktadan sonra gelişimden önce yapacağınız şey bu oluyor abi. Bu çünkü sizleri çok çok öne atıyor. Burada yakalayacağınız ortalama falan aşırı önemli. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Ekstra şu anda böyle salak salak geziniyorum ama yapacak tek şey sizlere bunları anlatmam olacak. Ekstra bir şey gösteremeyeceğim ne yazık ki. Bu videoluk kusura bakmayın. Onun dışında ekstra dediğim gibi şurada rarity sistemi var. Rarity var, evrim var ve cila sistemi var. Bu arkadaşların da geçen sunucuda, geçen tanıtımda yani daha doğrusu göstermiştim. Şöyle bir immortal yakaladığınızda ki 5 tane Efsun'da falan yakalamıştım. O tanıtıma da kesinlikle bakmanızı öneririm. Immortal'da direkt verdiği oranın 5 katını veriyor abi. Ve bunu yakaladığınızda zaten sizlerin ne kadar öne atabileceğini zaten göstermiştim. Bunlara da odak yapabilirsiniz ve bunlar bosslardan da çıkacak. Bunlar nesne markete de eklenecek. Bunun da bilgisini vereyim abi sizlere. Oyunda yapısal anlamda anlatacağım şeyler var. Onları da hemen bir anlatayım. Daha sonrasında videoyu çok uzatmadan sonlandıracağım. Şöyle izah edeyim beyler size. Oyunda 3 etap var. Bir derece sistemi var. Derece sistemini kesinlikle hem bosslar için zaten başlangıçta da söyledim, yapmanız gerekiyor. Hem level sistemi var. 5000'e kadar gidiyor. 5000'e kadar level'ınızı kasabileceksiniz ama 1000 level'dan sonra ekstra tecrübe isteyecek vesaire vesaire. Bunları zaten seri videolarında göreceksiniz. Onun dışında bir tane daha olayı var. Bu oyunun F7 sisteminden paralı asker, <clears throat> asker ünvanı, rütbe sistemi vesaire, bunlar da aşırı güzel <clears throat> hasarlar arttırıyor beyler. Bilginiz olsun. Mutant zindanını zaten daha önceki izleyicilerim bilir. North'un bir önceki sezonda göstermiştim. Nemesis sistemiyle aynı. Zindan geçiyorsun. Sadece <clears throat> VIP sistemi vesairesi var. Onları da şöyle göstereyim size. VIP sisteminde örnek veriyorum. 5'e kadar geldin. Şurada 40 tane bu arkadaşı verdikten sonra etap etap mutant metnine karşı 2 kat hasar diyor. Zaten zindanda herhangi bir şey yok. Sadece 1500 EP'li 1-1-1-1 vurduğun bir metin var. Bu birazcık zaman alıyor ama bu VIP 5'i yaptığında mutant zindanını hızlı hızlı kesebiliyorsun beyler. Bilginiz olsun. Bu söylediğim şeylerin üstüne yapacağınız ufak tefek daha birkaç bir şey var beyler. Oyunda sizi öne geçirecek şeyler var. Onlardan da hemen ufaktan bahsedeyim. Hatta yapmaya çalışalım. Şöyle bir North bineği var abi. Bu bineği bizim hızlı bir şekilde level atlatmamız gerekecek. Ve bunu artı 20'sinde veren bineğin hızlılığını şimdi sizlere ufaktan göstereceğim. Şöyle bir artı 9'ladık. Kostüm dönüşümü var. Şöyle şu arkadaştan birazcık alalım. Bundan biraz aldık ve üretimden de hemen hızlıdan bir alayım. 59-29. Şöyle bir fazla fazla aldım zaten üzerime diye tahmin ediyorum. Hemen hızlıdan bunu geçirdim. Bu arkadaşımız bir tık yavaş. Bu arkadaşın da kesinlikle hani yapıyorsan artık artı basmaya başladıysan bunu kesinlikle takmayacaksın abi ama zaten birinci map'te yapabileceğiniz üzere anlatıyorum beyler. Şöyle bir tık daha geliştirdiğiniz zaman hemen ufaktan son olarak bir üretimi yaptığında bu bineği abi ömrünün sonuna kadar kullanabilirsin. Tek atmak için vesaire, hızlı hızlı farm yapmak için şöyle hızını zaten görebiliyorsunuz. Onun dışındaki her şeyi geliştirebilirsin abi. Bineğini kesinlikle geliştirmeyeceksin abi bu sunucuda. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi aşırı hızlı bir binek abi. Tabii ki görünümler vesairelerin hepsi değişiyor. Şöyle sizlere ufaktan onları da göstereyim abi. Tık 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 hızlıdan bir basalım. Bunların artık oranları yavaş yavaş fazla fazla artmaya başlıyor. Şöyle artık artı 10 olduğundaki görüntüsü bu. Şöyle bir üzerimizdekine de bir hızlıdan yapalım. Şöyle tık tık tık. Bunu da bir hızlı hızlı bir basayım abi. 9 oldu. 9'dan sonraki süreçte istediği üretim gaya ve kostüm dönüşüm nesnesi bunlar da bosslardan düşüyor abi. Şöyle artık dönüşüm buna geçti. Ve şöyle en güzeli farklı farklı kanatların olması abi oyunda. Zaten gördüğünüz gibi kanat bu şekildeydi. Şimdi artı 9'dan artı 10 yaptığımda kanadın görünümünü göstereceğim sizlere. Ateş kısmına dönüyor ve bu şekilde oluyor. Abi mükemmel görünüşler var abi. Şöyle hatta artı 20'yi de sizlere ufaktan bir göstereyim ki en azından şevkiniz gelsin abi. Şöyle 17, 18, 19. Bunu da yaptığımda 20'de artık yeşile falan dönüyor böyle gördüğünüz gibi. Bunları arttırdıkça oyuna oynama amacınız bile farklılaşıyor abi. Görünüş bile olabiliyor abi bazen. Zaten bildiğiniz üzere bu oyunda bile 1.99'un aksine 55-120'ye de getirdiler. Bazı verilecek hediyeler var. Onları da North'un kendi sayfasından takip edebilirsiniz veya Discord'larında görebilirsiniz beyler. Sıralama için herkesi kapışmaya haydi yarın akşam saat 9'da bekliyoruz beyler. Haydi kendinize iyi bakın. Ekstra olarak çok çok farklı şeyler anlatmayacağım. Yani anlatabileceğim şeyleri anlatmak istedim. En azından başlayın diye anlatmak istedim. Zaten diğer partner arkadaşlardan da girip bunları tane tane göstermişlerdir eminim. Dediğim gibi bu video kusura bakmayın sadece. Onlara da bir göz atarsanız tane tane benim anlattığım şeylerin üstüne gösterici bir şekilde yapmışlardır beyler. Bilginiz olsun. Bu video bu kadar olsun. Çok da uzatmayayım. Dediğim gibi seri videosunda yani yarın saat 9'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın beyler. 2x Battle Pass çekilişine de katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.